Evet sevgili izleyenler, Ağrı turumuzda şimdi de Taşlıçay Belediyesi'ndeyiz. Taşlıçay Belediyesi'nde başkanımız Sayın İsmet Taşdemir'le beraberiz. Sayın Başkan, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öncelikle Taşlıçay'ı tanımadan önce sizi tanıyabilir miyiz? İsmet Taşdemir kimdir?
Evet. İsmet Taşdemir kimdir? Öncelikle TGRT aracılığıyla bizi izleyen bütün hemşehrilerimize, seyircilerimize selamlarımı burada iletiyorum, saygılarımı iletiyorum. Taşyer'de doğdum, Taşyer'de büyüdüm. Genç yaşlarımda, daha çok gençken siyasete başladım. Siyasete Refah Partisi'yle başladım. AK Parti'nin kurulduğu ilk sene ilçe kurucu yönetiminde yer aldım. Daha sonra ilçe başkan yardımcılığı, çeşitli kademelerde görev yaptım. İlçe başkanı, il teşkilat başkanı ve en sonda ilçe belediye başkanı aday olduk. 2019 seçimlerinde seçildik. 3 sene yakındır Taşçay'da hizmet ediyoruz. Turizm alanda Taşçay'ın bugün Türkiye'nin en yüksek gölü, Balık Gölümüz var. Türkiye'de 2240, 241 rakımla Türkiye'nin en yüksek gölü bizde. 34 bin metre alana hakim, aynı zamanda o yükseklikte olup da o genişlikte olan yine tek gölümüz bir de. Türkiye'de tek çeşit alabalığın yaşadığı göl bizde. Biz de seçilir seçilmez dedik ki inşallah seçilirsek festivaller düzenleyeceğiz. Biz de seçildiğimiz ilk sene Balık Gölü Festival düzenledik. Geçen sene pandemiden dolayı yapmadık. Bu sene ikincisini yaptık. Ve inanın ki Türkiye'nin sadece Ağrı'nın değil, Türkiye'nin turizme kazandırılması için ve Türkiye'nin turizmine katkı sağlayacağı muhteşem bir gölümüz var. Bizim bir temizlik aracı bir taneydi. Biz 3 tane çıkarttık. Bütün araç gereçlerimizi halkın hizmetine sunduk. Ve biz belediyemize gelir getirecek bir GES projesini yaptık. Şimdi GES projemiz faaliyette. Aynı zamanda yap işlet devret modeliyle biz bir petrol ofisi yaptık. O da belediyemize hem bir mülkiyetini kazandırdık hem aynı zamanda gelir getirecek ve ciddi bir mülkiyet bir şeyde kazandırdık belediye.
İşletmeye verdiniz ama değil mi?
İşletmeye verdik. Biz gelir gelmez ilçemizde bugüne kadar kütüphane yoktu. Biz ve burası biliyorsunuz kış memleketi, nüfusu çok olan bir bölge. Şimdi insanların evde rahat çalışabileceği bir ders ortamı yoktu. Biz de belediyemizin üst katı, onu gençlerimiz için kütüphane yaptık. Erzurum DAP Bölge Müdürlüğü ile proje yaparak ve ilçemizde çok güzel bir kütüphane kazandırdık. Aynı zamanda biz mahallelerde ciddi bir eksikler vardı. Parke taşı yetersizliği vardı.
Biz 30 bin metreden fazla mahallelere parke taşı yaptık.
Peki halkın geçim kaynağı nedir Sayın Başkan Taşlıçay'da ve nüfusu nedir?
Ya Taşlıçay'ın ilçe merkezi 6500 falandır. Köylerle birlikte 22 bin falan var. Burada genellikle geçim kaynağı hayvancılık ve tarımdır. Çok verimli bir arazi yok. Hayvancılıktır yani burada genellikle.
İşsizlik hangi orandadır Sayın Başkan?
Ya işsizlik Türkiye'nin malumu genel olduğu gibi burada da biraz var. Ama inşallah biz de uğraşıyoruz sağ olsun. Giden valimiz Ağrı'da bu tekstil kent
Evet.
şeyini başlattı. Şimdiki valimiz Allah razı olsun bunu devam ettiriyor. İnşallah bu tekstil kentle, ayakkabı sitesiyle gıda şeyi de kuruyorlar inşallah. Konsey onu da şey yapıyorlar. Bununla birlikte işsizlik de inşallah Ağrı'da minimume Tabi Ağrı'da tekstil kent belki şu anda farkında değiliz ama 5 yıl sonra 10 yıl sonra bunlar ciddi bir şekilde meyvesini verecektir.
Bir tekstil kent daha açılıyor. İstihdam oranı olacak.
İstihdam olacak. Şu anda bütün ilçelerde de hemen hemen yapılıyor. Taşlıçay'da da yok. Biz bunu tabi Sayın Valimize de dile getirdik. İnşallah Taşlıçay'a da böyle bir projemiz var, hayalimiz var, düşüncemiz var. Bunları da inşallah gerçekleştireceğiz. Bunlar da gerçekleştiği zaman işsizlik de inşallah minimuma inecektir yani.
Peki Sayın Başkanım, kadınlar için yaptığınız bir çalışma var mıdır?
Kadınlar için de bir çalışmamız vardır. Aslında biz geldiğimiz günden beri halk eğitimle birlikte biz belediyemizin de mülkiyeti bize ait olan bir yer tahsis etmişiz. Şimdi halk eğitimde kurslar açtırarak bayanlarla birlikte o bayanlar da işte orada kendi el emeklerini, el ürünlerini şey yapıp piyasaya sunmak için biz onlara o gereken bütün desteği sunuyoruz. Mekanı da vermişiz. 2-3 tane de halı kursu hocalarımız var.
Halı mı dokuyorlar?
Halı dokuyorlar. Onlar da inşallah bize de düşen gerekli ne varsa onu da inşallah onlarla birlikte yardımcı olacağız.
Şimdi çok güzel bir göle sahibiz. Balıklı Göl ve kırmızı benekli alabalık yetişiyor.
Evet. Evet.
Turizm anlamında bu Balıklı Gölümüz turist çekiyor mu? Yerli ve yabancı turist gelme oranı nedir ve çalışmalarınız nedir Sayın Başkan?
Şimdi az önce de hani bahsetmiştik, Balık Gölümüz Türkiye'de tescillenmiş tek çeşit. Elbette çok kırmızı benekli alabalıklar var ama çeşit çeşittir ve bu lezzetli bir alabalıktır. Kırmızı benekli alabalık diyoruz. Türkiye'de tek çeşit kırmızı benekli, yani onu bahsettiğimiz o yemek için o alabalık Balıkgöl'de yaşıyor.
Hı hı.
Ve Balıkgöl kendi doğal kaynaklarıyla besleniyor. Tatlı su, Doğu bazında içme suyu oradan gidiyor. Ben seçildikten sonra bunu defalarca dile getirdim. Bu Doğubayazıt'ın içme suyu acilen kesilmesi lazım. Doğubayazıt'ta bir içme su tedarik edilip ve o suyun kesilmesi lazım. Aksi takdirde saklı cennet dediğimiz ve Türkiye'nin tek yüksek gölü olan Balıkgöl kuruyacak.
Sayın Başkan, bir de yaptığınız farklı çalışmalar var. Onların hakkında biraz bilgi alalım.
Evet, biz genellikle bölgede hep dedim ya ilkleri yaptık. Mesela güneş paneli bir ilkti, petrol ofisi bir ilkti. Aynı zamanda bu bölgede olmayan bir bisiklet ve yürüyüş yolu yaptık. Bizim Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde 3 dönüm, 3 kilometre, yani 100 dönüm üzeri bir parkımız var. 3 kilometre yürüyüş ve bisiklet yolu yaptık. Bu da bölgede ilk. Aynı zamanda biz bir kır düğün salonu yaptık. Bu da pandemi sürecinde evlenen çiftlerimiz için gerçekten bir ilaç oldu. O da kır düğün salonu da ilçemize kazandırdık. Daha sonra biz zaten seçilirken de merkezde bulunan 5 tane caminin çevre düzenlemesini yaptık. Merkez camiye yakışacak bir şadırvan yaptık. Bunları da bu kısıtlı imkanlarımıza rağmen bunları da gerçekleştirdik yani. Ya şimdi
Devletten beklentileriniz nedir?
belediyelerin malum bir tek gelirleri var. İller Bankası üzerinden geliyor. İller Bankası'ndan da işte bazı yatırımlar yaptığınız zaman bunu ister istemez kredi çekiyorsunuz ve borçlandırıyorsunuz. Bu da yeterince şey olmuyor. Yani aslen hazinenin artık İller Bankası'nda değil de direktmen hazinede belediyelerin de artık bence personelin maaş sıkıntısı ve hatta bu ay maaş alabilir miyim korkusu olmaması lazım.
Sayın Başkan, yıllardır siyasetin içinden geliyorsunuz ve gönül belediyeciliği yapıyorsunuz. Sizce belediyecilik nedir? Nasıl olmalıdır?
Ya belediyecilik işte dediğiniz gibi gönül işidir. Yani işini severek belediye başkanı yani aslen zor bir sorumluluktur.
Evet.
Basit bir şey değildir. Çünkü ilçeyi temsil ediyorsunuz, insanları temsil ediyorsunuz. O gelen hakkaniyetli şeyi adaletli bir şekilde onu ilçeye hizmete çevirme noktasında çok gayret göstermen gerekiyor. Bu konuda çok dikkat etmen lazım. İşimi seviyorum. Belediyecilik güzeldir, belediye başkanlığı güzeldir. Ama halka hizmet ederek güzeldir.
Hı hı.
Ayrım yapmadan herkese eşit mesafede hizmet edersen belediye başkanlığı güzeldir, şerefli bir görevdir ve onu ayrım yapmadan bütün seçmelere götürmek lazım ve halkın içinde olmak lazım. İşini severek yapmak lazım. Ben seçildim günden bugüne kapım 8-5 açıktır. Bir özel toplantımız olmasa, özel misafirimiz olmasa girişte belki görmüşsünüzdür ya da çıkarken bakarsınız telefonum asılıdır.
Evet.
Hem giriş kapısına hem de sekreterin odasının kapısına telefonum asılıdır. Sosyal medyada da çoğu zaman telefonumu yazarım ve işimi severek yapıyorum.
Evet Sayın Başkan, bizim size sormayıp sizin söylemek istediğiniz neler vardır ve programımız aracılığıyla, Global Yaşam Programı aracılığıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve gurbette bizi izleyen Ağrılı hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, tekrar dediğim gibi ben de sizin TGRT İNT aracılığıyla bizi izleyen herkese burada selamlarımızı iletiyoruz. Bütün hasret özlemi gideren, burada giden bütün hemşerilerimize selamlarımızı iletiyoruz. İlçelerine mutlaka gelmelerini istiyoruz.